Suriye Geçiş Hükümeti'ne bağlı güçlerin Halep'te Kürtlerin yoğun yaşadığı Şêxmeqsûd ve Eşrefiye mahallelerine dönük saldırıları sürüyor. Silahlı gruplar akşam saatlerinde ağır silahlarla bir kez daha mahallelere saldırı gerçekleştirdi. Saldırıda iç güvenlik güçleri üyesi bir kişi yaralandı. Saldırılar sabah saatlerinde de devam etti. Gazeteci Mihemed Ebdo'nun Halep'ten bildirdiğine göre Şêxmeqsûd ve Eşrefiye mahallelerine dönük saldırılar devam ediyor.
Ev her du tax ji duh ve rastî êrişên bêhempa tên ji milê hikûmeta demkî ya Şamê. Ji duh ve heya îro jî zêdetirî şeş top li taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê xistin. Di saetên hîvarê dereng dest pê kirin.
Ebdo, saldırıların bölgeye yerleştirilen tanklar ve ağır silahlarla gerçekleştirildiğini kaydetti.
Yani milê Zîraa, milê Duwarê Şîhan, milê Huluk, milê Ewarid hemû tank bicih kirine milê Eşrefiyê ji bo pê êrişên xwe li ser taxê bidomîne. Ew sîlah jî heya niha hîn li cihê xwe ne, yani tehdîdî gelê sivîl li vir dike.
Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Savunma Bakanı Yaşar Güler ve MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın Şam'a gelmesinden sonra saldırıların yoğunlaştığını kaydeden Ebdo şöyle devam etti.
Piştî dorpêçê jî yanê balafirên bêmirov li ser her du taxan digeriyan, balafirên xwekomkujî digeriyan, piştre jî êrîş dest pê kir.
Mehmet Ebdo saldırılara katılan grupların Türk devletine bağlı olduklarını söyledi.
Em karin teqez bikin yê ku êrîşî taxên Kurda li Helebê dikin, ev komên çete yê ku li Efrîna dagirker bi cih bûne, li herêma mabîne Efrîna dagirker û Cerablosê dagirker bi cih bûne, piştre jî navê xwe guhartin wekî Hemzat, Emşat, li kêlekî wê Asîf Şemal, Nûridîn Zinkî, hemû çeteyên dewleta Tirk yê ku navê xwe guhartine, Firqeyê şêstî, Firqeyê heftê û du, Firqeyê heftê û şeş, Firqeyê heştê êrîşî Şêxmeqsûd û Eşrefiyê dikin.
Öte yandan Şêxmeqsûd ve Eşrefiye mahalleleri abluka altında tutulmaya devam ediyor.
Rêyên ku mabênê taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê û taxên dîtir yê Helebê niha bi temamî girtîne, derketin tenê dikarê derkeve, lê ema ketina taxan yan peydakirina pêdiviyên gelê ku li derê dijîn qedexe ye.
Tüm yolların kapalı olması nedeniyle mahallelerde yaşayan sivillerin ilaç, yakacak ve gıda temininde ciddi sıkıntılar yaşadığını vurguladı.